Dünyanın en büyüğü kabul edilen Büyük Okyanus'un diğer adı.
Atlant değil.
Diğeri.
Diğer. Pasifik.
Pasifik doğru cevap. Pasifik doğru cevabı ile yarışmanın tam ortasına geldik Ulaş Bey. 2900 puanımız var. Gayet iyi.
Tamam.
8 harf kullandık şimdiye kadar. Buradan sonra kullanabileceğimiz 9 harf daha var.
Okey.
Orada da fena durumda değiliz bence. 2 dakika 12 saniyemiz kaldı. Sürede yeterli gibi görünüyor şu an için.
Tamam.
Siz de rahatsınız.
Ben rahatım, evet.
Aynen. Devam ediyoruz efendim. 7 harflerle yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük soracağız şimdi. Gelsin bakalım. Üzerinde dokuma doğrultusunda kabartma çizgileri olan kumaşları nitelemek için kullanılan bir kelime.
Fitilli.
Ne?
Fitilli.
Yani...
Fitilli.
Fitilli doğru cevap. 8 harflere geçtik. Bir ikileme sözü. Kelime tekrarı var. Bakalım sorusu nasıl geliyor? Kıvrım kıvrım saçları nitelemek için kullanılan bir tabir.
Öbek. Bu harf alayım.
Harf var. Aldık bir tane. Ü.
Lüle lüle.
Lülle lülle doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 adet yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl sorulmuş. Her türlü çıkar düşüncesinden uzak ve yürekten davranış şekli. Samimiyet.
Bir harf rica edeceğim.
Verelim efendim. Ç.
İçten. İçtenlik.
Hı?
İçtenlik.
İçtenlik doğru cevap. 9 harflerdeyiz efendim. Birleşik bir kelime Almanca kökenli. Bakalım soruya. Motorlu araçlarda hız ölçüm aygıtı.
Buradan bilemezsek evet.
Ne haber? <laughs> Geldi mi sizin meslekten?
Ah, takometre.
Buyurun. Söyleyin.
Takometre.
Takometre doğru cevap. 9 harflerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Mal ve mülkünü satılmamak şartıyla bir hayır kurumuna bağışlamak.
Bir harf rica edeceğim.
Aldık efendim bir tane harf. F.
Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alacağım.
K. Bir tane daha varken. T.
Yani bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık.
Başı çünkü çıkmasın.
V.
Vakfetmek. Vakfetmek.
Vakfetmek doğru cevap. 10 harflere geçtik. 54 saniyemiz, 7 harfimiz ve 2 tane cevaplamamız gereken 10 harfli sorumuz var. Efendim ilki birleşik bir kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Çabuk fikir ve yön değiştiren kimse.
Ay 7 değil 3 harfimiz var. Tövbeler olsun.
Hı hı. Bir harf rica edeceğim.
Aldık efendim o harflerden birini. Ö. Çabuk fikir ve yön değiştiren kimse.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. N. N.
Bir harf daha alacağım.
Son harfiniz.
Hı hı.
Aldık. D. Güzel yerden geldi D.
Dönme. Bir harf daha alayım.
Mastarla bitmiyor.
Almayayım ya da bir saniye.
En iyi ikincilik için alabilirsiniz.
Hadi alayım.
Aldık. Tamam. Aldık, harf aldık. Aynen.
Çabuk fikir ve yön değiştiren kimse.
Evet. Demin bir şey dediniz. Ben de mastarla bitmiyor dedim.
Yön,
Hayır. Sonuyla ilgili bir şey dediniz.
dönme.
Heh. Siz mastarlı söylüyorsunuz. Onu mastarsız söyleyin. Daldan dala atlayan. Bugün bir şey diyor, yarın başka bir şey diyor.
Yok.
Var var. Araya bir sesler koyun.
Dönüm.
Hayır.
Ya, yan
Ha ne? Hayır. Evet.
yok. Gelmeyecek.
Ya inanamıyorum Ulaş Bey, burada patlanmaz.
Vallahi gelmeyecek.
Yanar döner olacaktı.
Evet.
Gerçekten inanılmaz ya.
Sağlık olsun.
Kısmet. Vallahi başka bir şey diyemiyorum. Yani son soru. İki kelime. Gelsin aman be. Geleneksel veya modern ortamlarda zemine yerleştirilen içi yün, pamuk ve sünger gibi malzemelerle doldurulmuş şilte.
Harf alayım, harf alayım.
Zemine yerleştirilen şilte. Zemine. Zemin.
Yer döşemesi.
Ha? Değil.
Yer,
Ya bir tane nokta nokta var, ver de belim acımasın diye böyle sırtımıza koyarız bir şey.
yer yastığı.
Değil. Böyle ne böyle sırtımıza ne koyarız? Kırlent. O değil. Bana ne söyleyin bir şey yapayım. Aa, güreş nerede yapılır?
Yer minderi.
Yer minderi, doğru cevap.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Yer minderi cevabıyla 6700 puan toplamış olduk ama bu değildi yani.
Evet, sağlık olsun.
Gerçekten hani 8000'i çözdük gibi düşünüyordum ki paket olduk.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Harika yarıştınız.
Nerede paket olmuştuk ya?
İki sondan iki bir öncekinde.
Neydi? Yanar döner.
Yanar dönerde ya.
Unutmayacağım bir daha.
Ya şimdi unuttunuz Ulaş Bey, nereye?
Vallahi. <laughs>
<laughs> Ama oraya kadar harika yarıştınız.
Doğru. Sağ ol.
Belki yine karşılaşırız.
İnşallah.
Hanımlar beyler, Ulaş Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve gün birincimiz Eda Hanım yanımıza geliyor.